Emre. Ne oldu bugün çok sessizsin, hayrola?
İyiyim. Hadi hesaplar benden olsun.
Oo, Allah razı olsun.
Sağ ol vallahi.
Ne oldu buna?
Bilmem.
Ha, Arda bilir ya.
Dedikodu gibi olmasın da bu Cemil komiser var ya hani narkotikçi.
Ha, ne oldu?
Ee?
Cansu'nun eski sevgilisiymiş.
Ah, hadi canım.
Ee?
Yani şimdi Emre de niye ben bilmiyorum, daha önce niye söylemedin diye kızmış. Ondan beri böyleler.
Aman adı üstünde eski sevgili ya. Geçmiş hikaye yani. Niye trip atıyor ki ya?
Baştan söyleseydi olurdu belki. Ama sonradan öğrendiyse üzülmüştür. Haklı.
Arda değil mi? Emre hayatta konuşmaz bu konuları. Kesin Arda anlattı.
Neyse ya. Nereden öğrendiysek öğrendik. Sen boş ver orasını. Sen o yüzden üzgün görünüyorsun demek.
Çok mu belli oluyor ya?
Eh biraz. Bak biz neyse ama müdürler duyarsa sıkıntı olur.
Ben de anlamadım Emre niye o kadar bozuldu. Konuşmuyor da. Ne yapayım ben de peşinden koşamam ya.
Tamam, tamam. Bir an önce toparlayın kendinizi, işimize gücümüze bakalım. Boş ver. İş her şeyden önce gelir.
Haklısınız. Olmadı, inceldiği yerden kopar. Ne yapalım? Sağ olun, kolay gelsin.
İnceldiği yerden kopar mı dedi?
Biz yanlış bir şey mi yaptık acaba? Barıştıralım derken ayırmayalım bunları şimdi.
Ne bileyim. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık?
Neyse bakacağız.
Haksız mıyım birader? Ya burnumun dibinde gezen, yüzüme sırıtan herif Cansu'nun eski sevgilisiymiş. Ben bunu niye başkasından öğreniyorum?
Kardeşim, kimden öğrendiğinin bir önemi var mı?
Var kardeşim. Cansu gelse, bana dese ki böyle böyle, bu lavuk benim eski erkek arkadaşım dese, ben de ona göre bir tavır takınırım. Samimi olmam, bir mesafe koyarım. Hatta yeri gelir ters konuşurum. Böyle olunca da o herif bir tırsar. Kendine dikkat eder.
Ya orası doğru da kız da bayağı üzgün ya.
Ben de üzgünüm kardeşim, ne yapayım? Hiç alttan alamayacağım. Ne yapıyorsa yapsın.
Ya Emre nereye ya? Konuşuyorduk. Kadir bir şey söylesene.
Sen git, geliyorum ben.
Sağ ol, çok yardımcı oldun. Emre!
Doku örneği var diyordun, o ne oldu?
Şimdi bakacağız ona. D N A eşleşmesi çıkarsa katili buluruz.
Tamam canım. Sen haber verirsin bize o zaman.
Tamam.
Bunlar barışmadı mı hala?
Senden benden daha inatçı çıktılar.
Ama Emre haklı bence.
Hiç girmeyelim o konuya. Tartışırız gene. Ben gittim.
İkisine de ihtiyaç var. Kavgalı olmaları beni hiç ilgilendirmez. Siz çekin konuşun. Hüsnü başkomiserim çok rahatsız deyin. Şu hale bak usta ya, bir de bunlarla uğraşıyoruz değil mi?
Bu gibi durumların buraya taşınmaması lazım. Lise kantini değil burası.
Tamam, haklısınız. Biz konuşuruz.
Şu D N A işi ne oldu?
Cansu haber verecekti abi. Emre, sen bir baksana.
Ben mi?
Evet.
Ben bakayım istersen oğlum, ver emri ben gideyim, dur.
Pardon başkomiserim. Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da.
Ne durumdayız?
Görüyorsun işte halimizi. Ufacık bir konuyu büyüttün, ne hale getirdin. Durumumuz ortada.
Dosyada ne durumdayız? Onu soruyorum.
Ha, o anlamda.
Evet, o anlamda.
Doku üzerinde çalıştık. Katilin D N A'sını artık biliyoruz. Ama veri tabanında eşleşme yok.
Yine sıkı çalışmışsınız. Hem de bu kadar kısa zamanda. Elinize sağlık.
Hı hı.
Yani biz şüphelilerden örnek alırsak sizdeki D N A ile karşılaştıracağız ve katil olup olmadığını anlayabileceğiz.
Anlamışsın işte. Niye tekrar ediyorsun ki?
Terslemene gerek yok ya.
Neyse ya aman. Benim çalışmam lazım.
Böyle mi olacağız artık?
Nasıl olmamızı bekliyorsun?
En azından bir özür bekliyorum.
Aramızı bozan sensin. Kırıp döken sensin. Ve bir de özür bekleyen yine sensin. Bu nasıl iş ya? Ay bırak Allah aşkına Emre ya. Bırak.
Salaklık bende. Niye alttan alıyorum ki? Abi, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım aslanım, buyur.
Bu cinayet olayı. Soruşturmadan alır mısın beni?
Anlamadım.
Abi arkadaşlar bakıyor zaten. Ben kalabalık yapmayayım.
Bahanem bu yani. Kalabalık yapmamak.
Abi, Cansu'yla aramız kötü.
Oğlum, kalabalık demen daha mantıklıydı. Vallahi bak.
Nasıl yani abi?
Senin ilişki durumuna göre mi iş yapacağız oğlum burada?
Abi haklısın da. Ya, gittim laboratuvara yine tartıştık. Böyle daha kötü oluyor.
Profesyonel olacaksın o zaman. İşi duygularına karıştırmayacaksın. Ve ben sana ne görev veriyorsam onu yapacaksın.
Abi.
Hadi görevinin başına şimdi, hadi.
Peki abi.
Allah'ım ya Rabbim, nelerle uğraşıyoruz ya.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Duruyorum öyle.
Ben de seninle durabilir miyim?
Otursana.
Cansu, ben... Canım çok sıkıldı evet. Çok gerildim. Çok kızdım ama... Hiçbirini seni üzmek için yapmadım. İnsan hayal kırıklığına uğrayınca gözü hiçbir şey görmüyor.
Esas kırılan senin hayallerin değil. Benim kalbim Emre, farkındasın değil mi?
Farkındayım. Ve özür dilemeye çalışıyorum.
Devam et o zaman.
O Cemil denen herif nasıl bir olduğunu bir kez daha gösterdi. Keşke eskiden sevgili olmasaydınız desem ayıp olacak belki ama.
İki ay çıktık ayrıldık Emre. Ne kadar uzattın ya. Bana sorsan ben yok olduğunu söylerdim sana zaten.
İki ay mı gerçekten?
Evet.
Niye söylemedin diyeceğim. Ama ben de öküz gibi seninle konuşmayı kestim. Herhalde ondan.
Tam olarak ondan. Bu kadar abartmaya değer miydi?
Ne diyeyim, haklısın.
Peki hep böyle mi olacak? Sen her ufak meselede anlamadan dinlemeden beni üzecek misin?
Olur mu öyle şey canım? Ben...
Sana da geldi galiba.
Bakma mesaja falan. Acelesi mi var şimdi?
Müdürüm yazmış. Hazırlanın, birazdan çıkıyoruz. Bence bunun bayağı bir acelesi var Emre. Hadi gidelim.
Tam bağlamıştım ya. Sırası mıydı şimdi? Acıktım şimdi.
Emre yine mi ya?
Seval, gördün mü?
Bunu yemekte kutlasak mı?
Evet evet.
Olur.
Barıştılar galiba.
Öyle görünüyor. Cansu yelkenleri indirdi.
Oho. Ben olsam biraz daha süründürürdüm.
Ben de.
Birbirimizden bir şey saklamayacağız artık. Neyse anında söyleyeceğiz. Tamam?
Tamam Emre, tamam, kapatalım konuyu artık. İkimiz de anladık neyin ne olduğunu.
İyi hadi bakalım.
Ne yapıyorsun? Saçmalama, dur be.
Ne olacak kızım? Ya o değil de. Sen böyle sinirlenince ayrı bir güzel oluyorsun ha.
Hmm.
Kavga ederken bir hoşuma gittin.
Saçma sapan konuşma. Dur ya.
Ne olacak ya? Gel.
Hem hoşuma gittin diyorsun, hem de suratıma suratıma bağırdın.
Isır.
Bir şey diyorum burada.
Isır. Isır. Ha? Ne yapayım? Gözlerine bakınca tutamıyorum kendimi.
Bir daha bana bağırırsan fena olur, bak söylüyorum.